Düzelttim aşkım. Hoppidi hoppidi.
Gelebilirsin. Kedi çiçeği.
Nerede? Oh my god.
Kar olmuş. Gitti ya.
Ha sen yürü, ben bugün senin vlogger'ınım. Belgesel gibi seni çekeceğim sadece.
Kedinin üstü kar olmuştu böyle bembeyaz.
<laughs>
Silkilenme. Silkilenme. Evet arkadaşlar, çok kar yağıyor. Çok
Beraber karımla beraber kar vlogu çekiyoruz. Yanımda güzeller güzeli karım Yaren Yılmaz ve ben varım.
Kar da yanımda, yanım, yar da yanımda. <laughs>
Bugün karımı izleyeceksiniz. Hani bugün benim gözümden bizim, bizim ilişkimizi izleyeceksiniz. Hazırsanız videoya geçiyoruz.
Ben ne diyeyim ki?
Aşkım hiçbir şey demeye gerek yok, normal yürü işte.
Levent'teyiz konum. E, saat kaç sularında?
Saat aşkım şu an tam olarak on altı otuz sekiz.
on altı otuz sekiz sularında aşkımla buluşmak için güzel bir gün seçtim. Bunun olacağını biliyordum. Meteorolojiye güvendim ve car loving.
Bugün aşkım benim gözümden bizim ilişkimizi görecekler. Senin tavırlarını da görürler hem. Ona göre hem de ben güzel davranacağım için güzel bir gün geçiririm. Hep böyle gezeyim. Icardi Van'dan, Van'dan ara gibi.
Ay.
<laughs>
<laughs> Ay aşkım, aracımız olsa kalır mıydık yolda?
Bugün araç almayı düşündüm. İyi ki de almamışım. Şey, sağa doğru yürüyelim gel.
Gel. Bugün iyi ki bir şey almamış. Ay çok mutluyum ya. Çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Bu arada bir karar verdim. Kapüşonumu açık gezeceğim. Açar mısın?
Tamam gel.
Şimdi düzelteyim. Gerçi dur. Şöyle tek hamlede. Okey. Oo süper. Günaydın Özgür Hanım. Herkes soruyor ilişkiniz nasıl, ilişkiniz nasıl geçiyor? Niye kavga etmiyorsunuz? Nasıl iki yıl boyunca böyle geçer falan filan.
Bir de bize o.
Siz de görün. Oh my god, çok güzel.
Bu bir evin içi ama. Ya bayılıyorum. Yıllardır bu anı bekliyorum ya. Sonunda yağdı. Bir şey söyleyeceğim.
Meydan bayağı güzel. Evet.
Böyle yağarsa okul okul yok.
<laughs> Bizim bugünkü dersler de online olmuş.
Ben zaten Bizimki yapmadı biliyor musun köpek?
Ne oldu biliyor musun? Bizimkiler bugün artık okula geldi, tamam mı? Hoca diyor ki dersin başlamasına, dersin başlamasına yarım saat var. Allah kafam çok büyük düştü.
Ne?
Dedi ki gençler ondan yapayım. Herkes diyor ki hocam geldik yarım saat için falan filan yüzde yapacaksınız.
Salak.
Hoca dedi ki bakın okul çıkışı naneyi yersiniz. Benim arabam var.
Evet.
Herkes hocam yüzde dedi. Hoca şu an yüzde yapıyor. Okul çıkışı hepsi mal gibi kalacak.
Salakla.
Hepsi otobüse biniyor. <laughs> Bu videoda Medipol Siyaset Kulübü duysun görsün.
<laughs> Aşkım banklara bak, çok tatlı.
Kafam çok ıslandı ya.
Bence giy aşkım. Bunu da kapatalım. Dur.
Aa.
Ay, içine kar geldi galiba.
Olsun. Ben bu yarı özledim.
E araçlar gidiyor.
Bunlar şey ya, klasik İstanbul karı şeyi.
Ama trafik çok kilit olmuş.
Çamur oluyor yerler.
Şey çok kilit olmuştur ama. Normal bence.
Evet, şu an iç trafik saatindeki trafik hayal dahi edilmez.
Değil mi? Çok kötü ya. Bir de halamın işi çok güzel. Patron demiş ki kar yağacağını düşünüyoruz.
Ha.
Gelmeyin. Online olsun.
Bir de babam bugün işe motorla gitti.
Mükemmel yani.
Babam ne yapacak acaba?
Böyle mi çekiyorsun?
Evet. Duydun mu? Babam motorla gitti. Babam ne yapacak?
Baban umurumda değil.
<laughs>
<laughs>
Aşkım çok güzel bir vlog hazırladık biliyor musun? Bunu YouTube'da koyacağım bu arada gerçekten.
YouTube'a koyayım. <laughs> Hadi savaşalım mı kartopu?
Savaşalım mı? İster misin?
İsterim ama senin ellerin çok üşüyor. Bir tanesini sana vereyim.
Gel müsait bir yer bulayım. İnsanlar kartopu savaşı yapıyor.
Bir tanesini sana vereyim.
Yok istemem ben.
Aşkım çekme artık. Ben şey yapamam. O kadar şeyi saklayamam.
Yok daha beş dakika olmuş.
Kanka çok güzel yağıyor.
Aşkım asıl anı bu.
Abi düşüyor.
YouTube'da ileride çocuklarımız on altı yıl önce bir video diye görüp bastığı zaman aa anne bu siz değil misiniz deyince dersin.
Gel. Ay.
Aşkım iyi ki çekmişsin. Burada mı oynayalım?
Bu araba olsun bence.
O zaman bekle dur.
Bunu bir yere koyalım bence.
Nereye koyalım?
Şuraya koyabilirsin.
Lan bu ne? Havadan şey düşüyor. Oraya nasıl koyacaksın? Bizi çekmez ki. Al sen tut biraz. Elim çok üşüdü. Ay aşkım bir şey söyleyeyim mi?
Sen duygularını aktar.
Kartopu oynayıp hemen kapıyı sal.